Bir gece yarısı uyanıverdim, Tamuzu Ekber Murak ile geldim. Edep haya ile içeri girdim. Efendim miracın mübarek olsun. Edep haya ile içeri girdim. Efendim miracın mübarek olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Sana al eshabına selam olsun. Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Cennetten bir aslı o şanlı Murat, görebildiği yere atar ayak. Zaman acil kaldı mekanlı uzak. Efendim miracın mübarek olsun. Zaman acil kaldı mekanlı uzak. Efendim miracın mübarek olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Sana al eshabına selam olsun. Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Kabe'den Mescidi Aksa'ya vardı. Sema kapıları bir bir açıldı. Sema ehli etrafına toplandı. Efendim miracın mübarek olsun. Sema ehli etrafına toplandı. Efendim miracın mübarek olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Sana al eshabına selam olsun. Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun.
Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Silveden öteye perde kaldırdı. Alemlerin Rabbi onu çağırdı. Cemal sıfatını ona tattırdı. Efendim miracın mübarek olsun. Cemal sıfatını ona tattırdı. Efendim miracın mübarek olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Sana al eshabına selam olsun. Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Sana al eshabına selam olsun. Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun. Ümmetine şefaat nasip olsun. Son nebi miracın mübarek olsun.